Selamlar arkadaşlar, ben Servan Hoca. Yepyeni bir güncel bilgilerle karşınızdayız. iki bin yirmi bir sezonunun değerli arkadaşlar üçüncü güncel bilgiler videosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen başlıyorum. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında yürürlüğe girmesi planlanan milli kripto paranın üretim çalışmalarını hangi kurumlar yapmaktadır? Şimdi arkadaşlar sanal para biliyorsunuz, kripto para, Bitcoin'den başlayın. Bunun birçok türevi var ve bu aralar çok çok yükselmeye başladılar. Türkiye'de Merkez Bankası ve TÜBİTAK öncülüğünde arkadaşlar iki bin yirmi birde bu paranın test çalışmaları yapılacak. Eğer bir aksilik olmazsa iki bin yirmi ikide Türkiye'nin milli kripto parası da yürürlüğe girecek değerli arkadaşlar. iki bin on sekizde Rusya'nın Moskova şehrinde yapılan Dünya Kupası finalini hangi ülke kazandı? Dünya Kupası değerli arkadaşlar. Ne zaman yapılmış? iki bin on sekizde nerede yapılmış? Moskova'da değerli arkadaşlarım. Ve Fransa-Hırvatistan final maçında Fransa Dünya Kupası'nı evine götürmüştür. Moğolistan'da bulunan Göktürk kitabelerini hangi kurum restore etmiştir? Şimdi Göktürk kitabeleri ya da Orhun abideleri Vezir Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan adına dikilen kitabelerdir. Tonyukuk kitabesini Tonyukuk'un kendisi, Kültigin ve Bilge Kağan kitabelerini ise Yolluk Tigin yazmıştır arkadaşlar. Günümüzde Moğolistan'da Ulan Batur şehrindedir ve oraya giden yolun bakımını, çevresini, eserlerin koruma altına alınmasını, bütün bu işlemleri yapan devletimizin aktif bir kurumu olan TİKA'dır değerli arkadaşlar. Türk İşbirliği Kalkınma Ajansı. Tarihin sıfır noktası olarak bilinen tarihi mekan neresidir diye sorduk. E, tarihin sıfır noktası Şanlıurfa şehrimizdeki Göbekli Tepe'de arkadaşlar ve Colt Schmidt bu işin, yani bu kazının liderliğini uzunca zaman yapmış ve hayatını kaybetmiş bir arkeologtur arkadaşlar. Schmidt, dikkat etmekte fayda var. Cumhurbaşkanlığı tarafından iki bin yirmi bir yılı ne yılı ilan edilmiştir? Evet, çok var. Kültür Bakanlığı ne yılı ilan etti, UNESCO ne yılı ilan etti, ondan sonra Türksoy, yani birçok kurumun, Birleşmiş Milletler'in ilan ettiği şeyler var. Değerli arkadaşlarım, Cumhurbaşkanlığı tarafından iki bin yirmi bir yılı Yunus Emre ve Türkçe yılı olarak ilan edilmiştir. E, Türkiye Selçuklu hükümdarı ya da diğer adıyla Anadolu Selçuklu hükümdarı Sultan birinci Kılıç Arslan'ın ve kızının mezarları hangi şehrimizde bulunmuştur değerli arkadaşlarım? Hangi şehrimizde bulunmuştur? Şimdi bu Sultan birinci Kılıç Arslan hani birinci Haçlı Seferi'ne karşı yenildi ve başkentini İznik'ten Konya'ya taşıyan hükümdar var ya arkadaşlar. Siz tarih sorularında genelde bu yönüyle görüyorsunuz. O ve kızının mezarı Diyarbakır'ımızda Silvan ilçesinde arkadaşlar bulundu ve birinci Kılıç Arslan'ın türbesine de Kubbetüs Sultan denir arkadaşlar. Yani kubbelerin sultanı unvanı da bunun türbesine verilmiştir.
Evet, Azerbaycan hükümeti hangi şehrini kültür başkenti olarak ilan etmiştir? Bakın, kültür başkenti. Eğer sadece başkentini sormuş olsaydık zaten Bakü'ydü. Kültür başkenti ise bu Ermeni işgalinden kurtarılan Şuşa şehri arkadaşlar. Kültür başkenti, dikkat. doksan ikide kurulan Karadeniz Ekonomik İşbirliği K E İ'ye en son üye olan devlet hangisidir? Evet, en son üye olan devlet tabii on üçüncü devlet oluyor ve neresi arkadaşlar? Makedonya iken ismini Kuzey Makedonya diye değiştiren devlet aynı zamanda NATO'nun da son üyesidir. Bu arada Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne Türkiye'miz arkadaşlarım kurucu üyedir. Bak, Türkiye'miz kurucu üyedir. Bu arada illa Karadeniz'e kıyısı olan devletler burada üye diyemeyiz. Örneğin Yunanistan'ın, Kuzey Makedonya'nın, Arnavutluğun değerli arkadaşlar Karadeniz'e kıyısı yoktur. Buna rağmen üyedirler. Fatih Sultan Mehmet Han'ın portresini yapan İtalyan ressam kimdi arkadaşlar? Bellini'ydi. Fatih. Diğer adı, asıl adı da neydi arkadaşlar? İkinci Mehmet oluyor. Evet, iki bin on altıda hayatını kaybeden Gül'ün Adı ve Prag Mezarlığı gibi birçok eseri olan ünlü İtalyan yazar kim arkadaşlar? Umberto Eco. O zaman çok çok konuşulmuştu. Biliyorsunuz Ö S Y M Güncel Bilgiler adı altında beş yıl, on yıl, elli yıla kadar geri yılları da bilgileri de sorabiliyor değerli arkadaşlar. on birinci Kalkınma Planı hangi yılları kapsar? Türkiye beşer yıllığına kalkınma planları yapıyor. Şu an on birinci Kalkınma Planı aktif olarak uygulanıyor ve iki bin on dokuz yirmi üç arasıdır. Evet, beş yıllığına kalkınma planları biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk döneminde de arkadaşlar beş yıllık sanayi planları yapılmıştı. Şubat iki bin yirmide Amerika ve Rusya'nın uzatmaya karar verdiği nükleer silahların sayısını azaltan antlaşma, sınırlandıran antlaşma hangisidir? Değerli arkadaşlarım, START antlaşmasıdır ve şöyle kocaman bir çarpı atıyorum. Denemelerde kesinlikle çıkar. Sınavda çıkma potansiyeli de elbette ki vardır. dokuz Şubat iki bin yirmi birde açıklanan Milli Uzay Programı'nda bahsedilen bilim insanları kimler? Şimdi arkadaşlar tabii çok fazla kişinin logolarda ya da o sanal gösterimde birçok kişinin ismi geçti. Bilmiyorum izlediniz mi dünkü programda. Ve El Fergani, El Sufi ve El Biruni orada en çok ismi geçen kişilerdi değerli arkadaşlar. Bu arada Milli Uzay Programı'nda biliyorsunuz on tane madde açıklandı. Aşama aşama Allah izin verirse devletimiz yerine getirir. iki bin yirmi üçte arkadaşlar Ay'a ilk temasta yine o planlanan maddelerde yerini almıştır. iki bin on beş, iki bin on beş Nobel Kimya Ödülünü kazanan insanımız kim? Evet, Mardinli Aziz Sancar hocamız Nobel Kimya Ödülü'nde D N A alanındaki çalışmalarıyla bu ödülü kazanmıştı değerli arkadaşlar.
Bilim tarihi konusunda dünyanın sayılı uzmanlarından olan ve iki bin on sekizde hayatını kaybeden Türk bilim insanımız. Şunu görürseniz bilim tarihi, İslam bilim tarihi, bilim tarihi derse değerli arkadaşlar Fuat Sezgin hocamız biliyorsunuz binlerce böyle, e, çok önemli eserlerden oluşan binlerce kitaplık kütüphanesini de Millet Kütüphanesi'ne bağışlamıştır. Cumhurbaşkanlığı hükümet modeline geçiş kararı alınan referandum hangi yıl yapıldı? Biliyorsunuz Türkiye'miz parlamenter hükümet modelini uzunca yıllar uyguladı. altmış bir Anayasası'nın başladı. iki bin on yediye kadar parlamenter hükümettik. iki bin on yedi referandumuyla yüzde elli bir nokta beş civarı bir evetle Cumhurbaşkanlığı hükümet modeline geçiş yapıldı. Evet, Zeugma Antik Kenti ve Zeugma mozaikleri hangi şehrimizdedir? Şu Zeugma kelimesini görürseniz güzel şehrimiz Gaziantep aklınıza gelecek. Bu eserler ta Büyük İskender İmparatorluğu'ndan, Makedonya İmparatorluğu'ndan beri vardır. Roma döneminde de aktif olarak yine kullanılmıştır arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nı anlatan ilk sinema filmi hangisidir? Halide Edip Adıvar'ın yazdığı Ateşten Gömlek adlı kitabı yönetmen Muhsin Ertuğrul tarafından arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nı anlatan ilk sinema filmi olarak neşredilmiştir diyebiliriz. Evet, kağıdımızı ayıralım ve son sayfamıza birlikte bakalım. Kuvayi Milliye Destanı'nın yazarı kimdir? Nazım Hikmet. Şimdi hep siyaset, spor, bilim olmaz arkadaşlar. Edebiyattan da bahsedeceğiz. Çünkü böyle sorular geliyor. Şu Çılgın Türkler adlı eserin yazarı kimdir? Turgut Özakman. Kuvayi Milliye Destanı kimindi? Nazım Hikmet değerli arkadaşlarım. Ve Türkiye'de temsilcilik açan sosyal medya şirketleri hangileri? Biliyorsunuz Türkiye bunlara bir kural getirdi. Bana da vergi ödeyeceksiniz dedi ve bir problem yaşadığımızda, vatandaş problem yaşadığında sizi muhatap bulabileceğimiz şirketlerin ofisleri olmalı dedi. Ve şurada bazıları çok popüler olmasa bile arkadaşlar, mesela Google meşhur, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve daha birçok arkadaşlar temsilcilik açtılar ama Twitter ve Periscope gibi bazı uygulamalar henüz daha bu işlemi gerçekleştirmiş, gerçekleştirmedi. İnşallah onlar da kurallara uyarlar diyelim, öyle diyelim. Değerli arkadaşlarım, umarım faydası oldu. Sanırım yirmi beş civarı güncel bilgi, genel kültür bilgisini sizlerle paylaştık. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kanalımıza sahip çıkın lütfen.